Değerli on birinci sınıf öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Özellikle eski öğrencilerim, kanalımızın eski aboneleri veya izleyicileri, yeni gelenlere de merhaba diyorum. Yeni gelen arkadaşlara da Metin Kürümoğlu Hocam kanalına hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı ve beğen tuşunu likelamanızı istiyorum. Abone olduğunuz için ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız sevineceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sorularla konu anlatımı video serimizin bir yenisiyle baş başayız. Bu videomuzda hikaye konusuyla ilgili e, metin ve türle ilgili açıklamalarımız olacak ve bunlarla ilgili ne gibi sorular çıkar bunlar üzerinde duracağız. Aynı zamanda bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz kırka kadar ve bin dokuz yüz kırktan daha sonraki dönem Türk Edebiyatı'ndaki hikaye çeşitleri ve hikaye türleri üzerinde ve sanatçıları üzerinde, akımları üzerinde duracağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dokuz ve onuncu sınıfta hikaye konusunu gene görmüştük. Şöyle kısa bir özet geçtikten sonra Cumhuriyet dönemi hikayeciliğimize değinelim. Biliyorsunuz hikaye, öykü gerçek ya da gerçeğe uygun olan, yaşanmış veya yaşanması mümkün olan olayların bir olay ve olay örgüsü etrafında kişi, zaman, mekan kavramlarıyla bir arada kullanılmasıyla bir arada birbirine bağlı öğelerle anlatılması yoluyla bir araya getirilmiş kısa yazılara biz diyoruz. Bak uzun demiyoruz, kısa neden? Çünkü romana göre nedir? Kısadır. Arkadaşlar e, yapı unsurları nedir bu türün? E, hikayenin nedir? E, olay örgüsü, zaman, mekan, kahramanlar ve bunları bir arada e, bir araya getirip e, ortaya koyan e, anlatıcı kavramı da bunlara nedir? Destektir. Arkadaşlar biz görmüştük olay hikayesi ve durum hikayesi diye de ikiye ayrılır demiştik, hatırlayın. Ve e, dünya edebiyatında ilk bu ürünü e, ortaya koyan kişinin Boccaccio olduğu ve Boccaccio'nun yazdığı Decameron adlı e, eserin hikaye türünün ilk örneği olarak kabul edildiğini ifade etmiştik hatırlarsanız e, dokuzuncu sınıfta ve onuncu sınıfta. Arkadaşlar Fransız edebiyatında Guy de Maupassant'ın Ay Işığı, Alphonse Daudet'in e, Pazartesi Hikayeleri, Alman edebiyatında Heinrich Böll'ün e, Habercisi, Rus edebiyatında Pushkin'in e, Maça Kızı, Gogol'un Paltosu, Çehov'un Köylüler, Altı Numaralı Koğuş, Gorki'nin İtalya Hikayeleri, Amerikan edebiyatında O. Henry'nin Son Yaprak, William Faulkner'ın Ayı, Edgar Allan Poe'nun Kuyu ve Sarkaç adlı eserleri hikaye türünün dünya edebiyatında tanınmış örnekleridir.
Arkadaşlar Türk Edebiyatı'na gelirsek, Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar e, Tanzimat öncesi destan, efsane, masal, mesnevi, halk hikayesi gibi türler hikayenin yerini tutuyordu Tanzimat öncesi. Fakat Tanzimat'tan sonra arkadaşlar e, özellikle e, Batı etkisindeki modern hikaye türü ne yapmış? Gelişmiştir. E, arkadaşlar e, normal modern hikayenin, yani Tanzimat sonrası hikayenin e, oluşumuna katkı sağlayan en önemli unsurlardan birisi on beşinci yüzyılda yazılan Dede Korkut hikayeleridir arkadaşlar. Dede Korkut hikayeleri e, arkadaşlar e, masal e, e, ve halk hikayelerinden e, modern hikayeye, yani yeni e, hikayeye geçişin bir ara dönemidir diyebiliriz. E, ara aracıdır diyebiliriz. Dolayısıyla on beşinci yüzyıldaki Dede Korkut hikayelerini de görüyoruz Tanzimat öncesi e, hikayelerimizin içinde. Ve arkadaşlar mesneviler ve halk edebiyatı ürünleri, e, halk hikayeleri modern hikayeden e, önceki dönemlerde hikaye türünün e, işlendiği türlerdir. Batılı anlamda e, ilk hikayeler demiştik Tanzimat sonrası gelişti ve girdi. Bu anlamda e, Batı tekniğine uygun e, yazılan e, ilk hikaye kitabı olarak e, Letaifi Rivayet hikaye olarak kabul edilir. Kim? Ahmet Mithat Efendi tarafından. E, Sami Paşazade Sezai'nin e, Küçük Şeyler adlı hikayesi ise Batı tekniğine göre e, yazılmış ilk hikaye kabul edilir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki ayrıma dikkat edin. Belki sınavlarda da karşımıza çıkar. Gene Servet Fünun döneminde Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı bir yazın tarihi, Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin'in Kaşağı Yüksek Ökçeleri, Halide Edip Adıvar'ın Dağa Çıkan Kurt, Refik Halit Karay'ın Memleket Hikayeleri de bu dönemin başlıca hikayeleridir arkadaşlar. Şimdi asıl konumuz olan e, Cumhuriyet dönemi e, hikayesi üzerinde duralım. Arkadaşlar bunu bölüm bölüm göreceğiz. Önce bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk arasını işleyeceğiz. Daha sonra e, diğer e, ara dönemleri işleyeceğiz. Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk yılları arasındaki hikayeciliğimizde milli edebiyat sanatçılarının da eser vermeye devam ettiği Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında daha çok gözlemci gerçekçiliğe dayalı hikayeler yazılmış. Bu dönemde bazı sanatçılar hikayelerinde toplumsal konuları, Cumhuriyet devrimlerini, yeni kurum ve değerleri ele alırken bazıları da bireyin iç dünyasını esas alan hikayeleri ne yapmış? Ele almıştır. E, bu yıllarda Reşat Nuri Güntekin'in Leyla ile Mecnun, Fahrettin Celal Göktulga'nın Telak-ı Selase, Ercüment Ekrem Talu'nun Teravihten Sahura, Nahit Sırrı Örik'in Eski Resimler, Sadri Ertem'in Bacayı İndir Bacayı Kaldır, Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı Pazarlık, Sabahattin Ali'nin Ses Kamyon, Sait Faik Abasıyanık'ın Son Kuşlar, Lüzumsuz Adam gibi eserleri tanınmış hikaye örneklerindendir arkadaşlar. Arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi yazarlarından e, Sabahattin Ali de bu yolda çok önemli eserler vermiş ve günümüze kadar eserleri e, gelmiştir. Gene bu dönem sanatçılarından Memduh Şevket Esendal modern, e, düzeltiyorum, e, durum kesit hikayeciliğinin önemli örneklerini e, vermiştir arkadaşlar. Dolayısıyla e, Türk Edebiyatı'nda önemli bir yeri ne yaparlar? E, tutarlar sevgili arkadaşlar. E, şimdi sevgili arkadaşlar, bu e, dönemin e, özelliklerini e, ifade ettiğimizde dikkat çeken bir nokta vardı. Bu dönemde, yani yirmi üç kırk arasında e, milli edebiyat sanatçılarımız da bu dönemde yaşamaya devam ettiği için milli duygular, işte e, yeni e, devrimler, Atatürk ilke ve inkılaplarının yerleştirilmesine yönelik e, konuların işlenmesi gibi milli manevi duygular ön plana çıkmakta. Bir de e, kişinin, kişinin iç dünyasını anlatan e, konularda ne yapılmış, işlenmiş. Bu iki şekilde e, gelişim e, sürmüş sevgili arkadaşlar. Ee, sevgili arkadaşlar, e, bir diğer dönem bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz altmış arası. Bu dönemde tabii sosyal, toplumsal, ekonomik değişimler edebiyata da yansımış ve bir farklılaşma e, ortaya çıkmış. E, Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz altmış yılları arasında arkadaşlar, bireyin iç dünyasını esas alan, toplumcu gerçekçi, modernist, milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler yazılmıştır. Dikkat edin, dört farklı tür görüyoruz. Toplumcu gerçekçi, modernist, milli ve dini duyguları e, esas alan ve bireyin iç dünyasını esas alan hikayeler. Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra, bireyin iç dünyasını esas alan hikayeler yazmışlar arkadaşlar. Ahmet Hamdi ve Tarık Buğra. Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Samim Kocagöz, Fakir Baykurt, Haldun Taner, Talip Apaydın gibi toplumcu gerçekçi e, yazarlar da e, toplumcu gerçekçi anlayışla toplumun gerçeklerini dile getirmişler. E, hikayelerinde arkadaşlar Köy ve köylünün sorunları, toprak kavgaları, köyden kente göç gibi toplumsal konuları e, ele almışlar. Konumuzun e, sonuna arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Gelmiş oluyoruz. E, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni sekmesini tıkladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaş çevrenizle de kanalımızı paylaşırsanız çok mutlu olacağım değerli öğrencilerim. Evet değerli öğrencilerim, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.